Merhaba arkadaşlar, Hanımın Elemeği YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Çok basit ve kolay bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Bu şekilde önce motiflerimizi hazırlıyoruz. Elinizde az kalmış iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Küçük motiflerimizi hazırlıyoruz. Tığ battımızı yapıyoruz ve bu şekilde çimenlerini yapıyoruz ve çiçeğimizi birleştiriyoruz arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, basit bir tığ oyası modeli. Rengarenk örebileceğiniz güzel çıtı pıtı bir tığ oyası modeli arkadaşlar. Önce motifimizin yapım aşamasına geçelim. İpimizi istediğimiz renkteki ipimizi alıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 tane zincir çekiyoruz. Birinci zincirden sık iğnesiyle kapatıyoruz. Küçük bir halka oluşturuyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve buradaki yuvadan ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Üçlü bir trabzan örüyoruz arkadaşlar. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Zincirle beraber 4 tane üçlü trabzan oldu. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve tekrar aynı yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. Zincirlerle beraber 5 tane üçlü trabzan örüyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz ve 3 defa da topluyoruz.
Zincirlerle beraber 5 tane üçlü trabzan örüyoruz arkadaşlar. Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki yuvadan sık iğnesiyle sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde topluyoruz. Tekrar 3 tane üçlü trabzan örüyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz ve aynı yuvadan sık iğnesiyle kapatıyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Tekrar ipimizi tığımızın tepesine 2 defa sarıyoruz. 3 defa da topluyoruz. Toplamda 5 tane üçlü trabzan örüyoruz arkadaşlar. Çiçeğimizin yaprağı için tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Bir zincir ve ipimizi koparıyoruz. Evet arkadaşlar, papatyalarımızı bu şekilde hazırlıyoruz. Fazla iplerimizi temizleyelim. Bu şekilde bütün çiçeklerimizi bu şekilde hazırlayalım ve fazla iplerini temizliyoruz. Şimdi yazmamıza, motifimizi birleştirmeye geçelim arkadaşlar. Herhangi bir tığ battısından ipimizi sabitliyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tepesine 4 tane zincir çekiyoruz ve buradaki oluşan trabzan altından kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısına geçiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz.
Önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tepesine 3 tane veya 4 tane zincir çekiyoruz. Kirpik yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyoruz. Burada 4 tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzan eğilmesin diye arkadaşlar. Bir sonraki tığ battısına geçiyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir olarak topluyoruz. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz. Buradaki trabzan altından kirpik yapıyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, çiçeklerimizin arasındaki çimenleri bu şekilde örüyoruz. 4 tane bu şekilde çimen örüyoruz. Şimdi çiçeğimizin birleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekiyoruz. Çiçeğimizi alalım ve buradaki yapraklarımızın arasından bu şekilde sık iğnesiyle fazla sıkmayalım. Bu şekilde sabitliyoruz. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz veya 4 tane. Tekrar buradaki çiçeğimizin yaprak arasından bu şekilde sabitliyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki çiçeğimizden sabitliyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki çiçeğimizin arasından bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki çiçeğimizden bu şekilde sabitliyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 ve 4. tığ battısından sabitliyoruz.
Tekrar 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Ve bir sonraki tığ battısından önce bir, sonra ikisini bir, ikisini bir. Tekrar 3 tane zincir çekiyoruz ve trabzan altından kirpik yapıyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki tığ battısından sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz çok kolay ve basit bir tığ oyası modeli. İstediğiniz renklerde örebilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.